Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar bir akvaryum videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, hangi akvaryum balığını beslemeliyim serisinin dördüncü videosuyla, dördüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz e, ilk üç seriyi çekmiştik daha önce. Akvaryumda hangi balıklar beslenebilir, hangi balıklar bir arada yaşar, hangi balıklar e, nasıl şartlarda, hangi şartlarda, hangi koşullarda yaşar. Bununla ilgili videolar paylaşmıştık daha önce. Yine bu serimizde yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz dostlar. Evet, bu videomuzda e, hangi akvaryum balığını beslemeliyim adlı videomuzun dördüncü bölümünde e, bahsedeceğimiz ilk balığımız e, çoğunluğunuzun bildiği diskus balığı arkadaşlar. Peki e, diskus balığının özelliklerinden biraz bahsedeyim ben sizlere. Nedir diskus? E, Çiklitgiller ailesinin bir üyesi olan diskus balığı görkemli güzelliği ve muhteşem rengiyle akvaryum kralı olarak anılıyor arkadaşlar. Daha çok taşkın göllerde ve alçak Amazon nehirlerinde yaşamakta olan tür süs havuzlarının dip kısımlarını tercih etmektedir. Ilık, yumuşak ve asitli suyu tercih eden bu tür yirmi yedi ile otuz derece su sıcaklığı istiyor arkadaşlar.
Akvaryum içerisinde bulunan diğer balık türleriyle son derece iyi anlaşabilen diskus, süs balıkları arasında muhakkak olması gereken bir türdür diyoruz diskus balığı için. Ve sıradaki balığımız beta balığı arkadaşlar. Daha fazla renk ve hareket arıyorsanız beta balığı tam size göre. Özellikle erkek türleri son derece zeki ve parlak uzun yüzgeçlere sahiptir. Siyam mücadele balığı olarak da bilinen bu tür diğer beta balıklarıyla savaşmayı tercih etmektedir. Bu sebeple akvaryumunuzda yalnızca bir beta balığı bulundurmanız gerekecektir arkadaşlar. Ortalama iki yıl ömre sahip olan bu haylaz dostumuz yirmi üç ila yirmi yedi derecelik su sıcaklığı istemektedir değerli arkadaşlar. Sıradaki balığımız kılıçkuyruk. Şu an benim e, akvaryumumda da var. Ekranlarınıza geliyor dişisi şu. Daha önce de zaten doğum yapmıştı dişimiz. Erkeğim vardı, uzun e, kuyruğu vardı zaten, kılıçkuyruk. Erkek maalesef öldü. Artık hastalıktan mı öldü veya başka bir sebepten mi bilemiyorum. İki gün önce erkek kılıçkuyruk balığımız öldü arkadaşlar. Ama dişimiz var. O da gayet neşeli maşallah diyelim şöyle kendisine. Kılıçkuyruk balığından bahsedecek olursak, kılıçkuyruk e, bakımı kolay ve barışçıl niteliklere sahip olmasından dolayı oldukça popüler akvaryum balıkları arasında yer alıyor arkadaşlar. Genellikle kırmızı kılıçkuyruk veya yeşil kılıçkuyruk olarak adlandırılan farklı renklere sahiptir. Türün doğal yaşam alanı ise Orta Amerika ve Kuzey Amerika'dır. Ortalama altı santim uzunluğa sahip olan erkekler dişilere nazaran daha ufaktır. Tatlı su balığı olarak bilinen kılıç kuyruklar genellikle yirmi altı ile yirmi sekiz derece sıcaklıkta yaşam sürmektedir arkadaşlar. Bir diğer balığımız kristal köpek balığı. Gümüş köpek balığı olarak da bilinen kristal köpek balığı en güzel akvaryum balıkları arasında yer almaktadır arkadaşlar. Normal süs balıklarına göre daha zahmetli bir yaşama sahip olan tür üç yüz litrelik su kapasitesine sahip otuz beş santim yükseklikteki akvaryumlarda yaşamaktadır. Ortalama yirmi üç ila yirmi dokuz derece su sıcaklığı isteyen kristal köpek balığı hem etçil hem otçul olmasıyla dikkat çekiyor. Eğer bir köpek balığına sahip olmak istiyorsanız, e, bu hobiye kristalle başlayabilirsiniz.
Diğer bir türümüz Amano karidesi. Japonya ve Tayvan'a özgü olan Amano karidesi yosun ya da Japon karidesi olarak da bilinmektedir arkadaşlar. Akvaryum içerisindeki yosunlarla beslenen tür ortalama beş santim uzunluğa sahiptir. Minimum yirmi beş litrelik süs havuzunda yaşamakta olan Amano karidesi on altı ile yirmi dokuz derece su sıcaklığı istiyormuş değerli arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer balığımıza geçmek istiyorum. Neon tetra balığı zaten çoğunuz illaki duymuşsunuzdur veya görmüşsünüzdür. Acemi akvaryum meraklıları için oldukça ideal bir balık türü olan neon tetra, parlak ve renkli görünümleriyle mükemmel süs balıkları olarak biliniyor. Türün doğal yaşam alanı Amerika, Afrika ve daha çok Amazon havzasında, e, geçiyor. Çoğunlukla nehirlerde ve akarsularda yaşamakta olan tetralar yirmi beş ila yirmi sekiz derece sıcaklığa sahip su kütlelerinde barınıyorlar. E, neon tetra balıkları düzenli bakım ve kaliteli balık maması tüketmesi durumunda oldukça uzun süre hayatta kalmayı başarmaktadır arkadaşlar. Diğer bir balığımız, bunu da biliyorsunuz, plati balığı. Akvaryum hobisine yeni başlayanların favori balıkları arasında yer alan platiler, e, bakımı son derece kolay süs balıkları arasında yer alıyor. E, son derece barışçıl bir türdür ve diğer akvaryum balıklarıyla oldukça iyi geçinmektedir. Platiler e, doğal yaşam alanları Orta Amerika'da görülmektedir. E, ve daha çok kendisi gibi küçük olan türlerin arasında karma olarak yaşamaktadır arkadaşlar. Yaklaşık olarak dört ila altı santim büyüklüğe sahip olan platiler doğru beslenme ve düzenli akvaryum bakımlarının yapılması durumunda uzun süre hayatta kalıyorlar. Evet, diğer bir türümüz şu anda, e, ekranımızda görüyorsunuz, siyah moli balığı arkadaşlar. Ben de bunlardan, e, yaklaşık üç adet var ve arkada bir tane yavrumuz var. Moli balığı yavrusu. Daha önce yavruluğun içindeydi, şuradaydı. Artık kendisi büyüyünce diğerlerinin yanına aldım. Tabi biraz çekingen bu balığımız. İlk defa, e, büyük, kendisinden büyük balıklarla aynı ortamda olduğu için tabi korkuyor haliyle. Ben de yavaş yavaş alışsın diye, e, buraya aldım arkadaşlar.
Evet, siyah moli balıkları süs balıkları arasında en sevilen türlerden biridir. Akvaryumda yaşaması kolay türlerdendir. Ortalama üç ila altı santim uzunluğa sahip olan tür diğer balık türleriyle oldukça barışçıldır. Videomuzda gördüğünüz gibi molilerimiz, e, lepisteslerimiz ve balon molilerimizle beraber yaşıyorlar. Tabi ek olarak kılıç kuyruğumuz var. İki tane de salyangozumuz var bu arada akvaryumumuzda. Onları da daha sonra bahsedeceğim. Balıklarımızın e, türlerimiz bittikten sonra onlardan da bahsedeceğim. E, moli balıklarından bahsediyorduk. E, düzenli akvaryum bakımı, doğru beslenme ve ısı dengesinin kontrolleri durumunda ortalama üç ila beş sene yaşarlar. yirmi bir, yirmi bir ila yirmi sekiz derece sıcaklığa sahip e, su kütlelerinde yaşamakta olan moliler kendi türleriyle sürü kurmaktan hoşlandığı için altılı gruplar halinde beslenmesi öneriliyor. Ben de şu anda evet siyah molilerimiz üç tane görüyorsunuz. Altılı gruplar halinde beslenmeleri öneriliyormuş. Evet, hangi akvaryum balığını beslemeliyim serimizin son balığından bahsedeceğim arkadaşlar. Son balığımız Makrakanta. Palyaço ya da kaplan bota olarak adlandırılan Makrakanta balığı tropikal bölgelerde yaşamını sürdüren tatlı su balığıdır. Akvaryum hayatına kolay adapte olabilen tür, e, Chromobotia cinsinin yegane üyesidir. Güneydoğu Asya sularında sıklıkla rastlanan Makrakanta balığı yaklaşık yirmi beş ila otuz derece sıcaklığa sahip su kütlelerinde barınıyormuş arkadaşlar. Hem etçil hem otçul olarak, olarak beslenen tür agresif hareketleriyle dikkat çekmektedir. Genellikle düzenli beslenme, doğru bakım ve su dengesinin sağlanması durumundaysa on seneye kadar yaşayabilmektedir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, dilimiz döndüğünce yaptığımız araştırmalar neticesinde hangi akvaryum balığını, balıklarını beslemeliyim serimizin son balığından da bahsettikten sonra bu video serimizin e, sonuna geldik. Ben e, videomuzu sonlandırmadan önce akvaryumumuzdaki son değişikliklerden biraz bahsedeceğim ve daha sonra sizleri daha fazla sıkmadan videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar. Öncelikle e, yavrularımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle Evet, içeride e, lepistes yavrularımız daha önce doğmuştu biliyorsunuz. Ve alt taraflarda kılıçkuyruk yavrularımız. Şükür onlarda hiçbir sıkıntı yok. Onlar büyüyor arkadaşlar. Ve lepisteslerimiz, erkek dişimiz. Onlar burada. Mollilerimiz. Şu zaten agresif olan, herkese saldırıyor şu. Şu az değil. Şu var ya şu. Evet. Vatozumuz. Şey, pardon, çöpçümüz. Vatozumuz arkada. iki tane. Onlar tam gözükmüyorlar. Ve e, ek olarak akvaryuma e, iki tane elma salyangozu koydum arkadaşlar. E, suyun berraklığını sağlıyormuş. E, ve de e, yosunları yedikleri için akvaryum için faydalılarmış. Ben de deneme amaçlı iki tane salyangoz koydum arkadaşlar. Bir tanesi şu arkada. Şöyle göstereyim. Ve evet, vatozumuz orada. Bir tanesi çöpçümüz, molimiz. Bitkilerin budaması yapıldı. Su değişimi yapıldı. Akvaryumumuz gerçekten istediğimiz hale aldı arkadaşlar. Ee, akvaryumumuzun e, bu hale nasıl geldiğini merak ediyorsanız daha önce e, sıfırdan akvaryum walstad yani bitkili akvaryum kurulumu videomu izleyebilirsiniz ve bana e, buradan yorumlardan sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. İstediğiniz gibi ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce anladığımız kadarıyla sizlere yardımcı olmaktan e, çekinmem. Daha önce de söylemiştim. E, işin teknik kısmına girmiyorum. Sadece araştırmalarımla ve e, kendi akvaryumumda gördüklerimle, yaşadıklarımla sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Onun haricinde akvaryumumuz, walstad akvaryumumuz bu şekilde kendini yeniliyor. Evet, diğer salyangozumuz da şöyle netleyeyim. Evet, bir tanesi de orada arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, hangi akvaryum balığını beslemeliyim serimizde sizlere aktardık ve akvaryumumuzdaki son durumu sizlerle paylaştık. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Bir sonraki video serimizde görüşünceye dek videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Bu da bizi daha güzel videolar çekmeye teşvik eder değerli arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.